Hakan Fidan, Özgür Özel.
E hele Cumhurbaşkanımız hayatta ya.
E, peki aday olamazsa yerine Hakan Fidan olsa?
Ay sevinirim.
Seviniriz.
Tabii.
Neden abi?
Abi adam ajanlığı da biliyor, Dışişleri Bakanı yapıyor, dünyayı biliyor. Hani kedi, farenin hangi deliğe girdiğini biliyor.
O kadar.
O kadar.
Ha, Özgür Özel.
Özgür Özel'i ben tanımıyorum ya.
C H P'nin genel başkanı var ya.
Ya geç şarlatan lafını verme ya. Ona nasıl devlete güveneceğiz kardeşim ya?
Niye abi?
Ya kendi içindeki adamı, kendi adamlarını düzeltemeyecek. Türkiye Cumhuriyeti nasıl düzeltsin ya? Düşünebiliyor musun? Adam kendi C H P'yi düzeltememiş. Her gün yumruklaşıyorlar, birbirine düşmüş. E ve belediye başkanları senin benim verdiği vergiyi soyuyor. E ben, ben o adama nasıl güveneyim kardeşim?
Güven vermiyor diyorsun.
E güven vermiyor ama o adam öbürüne güven verilir.
Farenin deliğini bile bulur diyor.
Ya adam mesleği oydu zaten, ajandı. E şimdi ne oldu? Dışişleri Bakanı. Daha tecrübe kazandı. Dünyadaki ne ayaklar oynuyor, yani e, ne dalavere dönüyor biliyor adam. Ona göre tedbirini alır.
Sağ ol abi.
Bir şey değil kardeşim, hadi Allah'ım.
Teşekkür.